Sayın Cumhurbaşkanım, merhabalar. Ben Kaan Ayhan, milli futbolcuyum ve yani sigara konusunda aslında kendimi çok şanslı görüyorum. Çünkü hem ailem hem futbol bizi sigaradan, sigaralı ortamdan sağ olsun çok uzak tuttu. Bugün de o yüzden aslında baktığımda kendimi o yüzden de bir örnek olarak görüyorum. Hem kendi çocuklarım olsun hem de burada işte bugün burada olan, burada olmayan genç sporcularımız olsun. Bunlar için örnek olmaya çalışıyoruz, sorumluluk almaya çalışıyoruz. O yüzden de açıkçası bugün hala stadyumlarda yani fazlasıyla sigara tüketimi, onunla işte oluşan veyahut da havayı etkileyen olumsuz şartlarla karşılaşıyoruz. Bunu burada tekrar söze getirmek istedim, hatırlatmak istedim. Belki de biz futbolcular elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz. Futbol kalitesini yükseltmeye çalışıyoruz. Taraftarımız da işte stat'taki seyircilerimiz de hava kalitesini biraz daha yükseltebilirse bizlerle birlikte çok güzel bir ligimiz, çok güzel futbol olacak ve keyif alacağımız bir ortam olacağını düşünüyorum. Bunu hatırlatmak istedim. Teşekkürler.
Kaan, sende kaç çocuk var?
2.
Maşallah. Ama durmak yok değil mi? Yola devam.
Cumhurbaşkanım, şu an biraz zorlanıyoruz. <laughs> Büyüğü 3, küçüğü 1 ama bakalım.
Bunlar erkek mi kız mı?
Büyüğü erkek, küçüğü kız.
Yaşları ne?
3 ve 1.
Ay, daha küçük.
Devam devam.
<laughs> İnşallah eve gidince bir konuşalım.
Hanımefendiye selamlarımızı söyle.
Aleykümselam, onun da selamlarım.